Merhaba dostlar. Tarihin tozlu yollarında zaman zaman öyle olaylar yaşanır ki sadece bir şehri değil, bir uygarlığı, bir çağın ruhunu değiştirir. Bugün sizi böyle bir gecenin tam ortasına götüreceğim. Alevlerin Roma'yı sarıp sarmaladığı, sokakların cehenneme döndüğü, masumların çığlıklarının göğe yükseldiği bir zaman dilimine, MS 64 yılının sıcak bir Temmuz gecesine, Büyük Roma yangınına. Roma, o zamanlar dünyanın en büyük, en görkemli şehriydi. Mermerden heykelleri, devasa tapınakları, renkli çarşıları, taş döşeli yolları ve saraylarıyla yeryüzünün kalbiydi. Ancak bu kalp öyle bir çarpıyordu ki içinde yoksulluk ve sefaletle zenginlik ve gösteriş yan yana duruyordu. Daracık sokaklar, tahtadan yapılmış evler kentin her köşesine yayılmıştı. Yangın için adeta hazır bir zemin ve o gece kimse nasıl başladığını tam olarak bilemedi. Kimi kaynaklar Circus Maximus'un yanındaki dükkanlarda bir kıvılcımın çıktığını söyler. Kimi ise yangının kasıtlı olduğunu, bir elin bilinçli olarak şehri tutuşturduğunu ima eder. Gerçek ne olursa olsun Roma alevlere teslim olmuştu. Yangın rüzgarın da etkisiyle kısa sürede kontrolden çıktı. Dar sokaklar alevlerin koridoru haline geldi. Evlerin, dükkanların, tapınakların çatılarından birbiri ardına ateşler fışkırıyordu. İnsanlar çaresizlik içinde kaçışıyordu. Bazıları mallarını kurtarmaya çalıştı. Bazıları ailelerini ararken alevlerin içinde kayboldu. Sokaklarda atlar kişniyor, köpekler uluyor, bebekler ağlıyor, yaşlılar diz çöküp göğe dua ediyordu. Roma sadece fiziksel olarak yanmıyordu. O gece Roma'nın ruhu da ateşe verilmişti. Ve işte tam burada sormamız gereken ilk soru şu. Bir şehri alevler içinde bırakacak bir ihmal mi yoksa planlı bir felaket mi yaşanmıştı? Yangın 6 gün boyunca sürdü. 6 gün boyunca gökyüzü Roma üzerinde kızıl bir örtü gibi gerildi. Güneş doğuyor ancak dumanın kalın perdesi arasında sönük bir ışık gibi görünüyordu. Geceleri ise şehir karanlıkla değil, korkunç bir kırmızı parıltıyla aydınlanıyordu. Bazı anlatımlara göre yangın kısa süreliğine durduruldu. Ancak daha sonra hiç beklenmedik yerlerde yeniden başladı. Bu durum insanların kafasında kuşkular uyandırdı. Birileri yangını bilerek mi sürdürüyordu? İmparator Nero o sırada Antium'daki villasındaydı. Haberi aldığında hemen Roma'ya döndüğü söylenir. Ancak döndüğünde yaptığı ilk şey yangını söndürmek mi oldu, yoksa kendi sarayının güvenliğini sağlamak mı? Bu da bir başka cevapsız soru. Nero yangından sonra halkın öfkesinden korktu. Çünkü söylentiler yayılmaya başlamıştı.
İmparator şehri kendi ihtişamlı projeleri için yaktırdı diyorlardı. Bazıları Nero'nun Roma'yı yıkıp yeniden inşa etmek istediğini, hatta bu yıkımın onun delice hayallerinin bir parçası olduğunu fısıldıyordu. Peki bir imparator kendi başkentini göz göre göre ateşe verir mi? Bir hükümdar kendi halkının acıları üzerinde kendi ihtişamını kurmayı göze alabilir mi? Bu sorular 2000 yıldır tartışılmaya devam ediyor. Yangının ardından şehir harabeye dönmüştü. Roma'nın 14 bölgesinden 10 tanesi ağır hasar almıştı. Bazı mahalleler tamamen ortadan kaybolmuştu. On binlerce insan evsizdi. Saraylar, kütüphaneler, tapınaklar ve tarihi yapılar ya tamamen yok olmuştu ya da tamir edilemez hale gelmişti. Ve Nero, halkın öfkesini bastırmak için bir günah keçisi aradı. Suç yeni yeni yayılmaya başlayan ve Roma'da hala gizli gizli ibadet eden Hristiyanların üzerine atıldı. Böylece tarihteki ilk büyük Hristiyan zulmü başladı. İnançlarından vazgeçmeyen insanlar arenalarda vahşi hayvanlara atıldı, işkencelerle öldürüldü, meydanlarda yakıldı. Burada bir başka acı soru karşımıza çıkıyor. Bir lider kendi hatasını örtmek için masumları kurban etmeyi haklı görebilir mi? Nero, aynı zamanda Roma'nın yeniden inşası için büyük bir plan başlattı. Yıkılan yerlerin üzerine devasa yapılar dikildi. Ancak bu yeniden doğuşun simgesi Nero'nun şahsi şanını yüceltecek bir eserdi. Domus Aurea, Altın Saray. Devasa bahçeleri, yapay gölleri, altın kaplamalı salonlarıyla Altın Saray, neredeyse küçük bir şehir büyüklüğündeydi. Roma halkı evsiz kalmışken Nero kendine yeni bir saray inşa ediyordu. Acaba Nero Roma'yı yok edip kendi Roma'sını mı kurmak istiyordu? Yoksa sadece felaketi fırsata mı çevirmişti? Tarihi kaynaklar bu konuda farklı şeyler söyler. Tacitus, Suetonius, Cassius Dio gibi tarihçiler Nero'yu suçlar. Ancak bazı modern tarihçiler Nero'nun tamamen suçlu olmayabileceğini öne sürer. Onlara göre yangın büyük ihtimalle bir kazaydı. Çünkü Roma'nın mimarisi yangın için adeta bir davetiye çıkarıyordu. Dar sokaklar, ahşap yapılar, yaz sıcakları. Peki sizce bazen felaketler sadece ihmalden mi doğar? Yoksa her büyük felaketin ardında görünmeyen bir el mi vardır? Yangın sonrası Roma farklı bir kimlik kazandı. Nero, yeni inşa edilen yapılarda daha geniş caddeler, daha az yanıcı malzemeler kullanılması gibi kurallar koydu. Yangın kenti hem fiziksel hem de kültürel olarak değiştirdi. Ancak halkın gözünde Nero'nun itibarı hiçbir zaman tam olarak düzelmedi. Hatta bazı kaynaklara göre yangından birkaç yıl sonra Nero'nun popülaritesi öyle düştü ki sonunda kendi hayatına son vermek zorunda kaldı. Ama bu başka bir hikaye.
Roma'nın taş sokaklarında yankılanan çığlıklar yavaş yavaş yerini küllerin sessizliğine bırakırken, kentin üzerinde ağır bir yas bulutu dolaşıyordu. Yangının harap ettiği evlerin arasından hala dumanlar tütüyor, yıkıntılar arasında kaybolmuş hayatların izleri gözler önüne seriliyordu. İnsanlar ellerinde kalan birkaç eşyayla yeni bir hayat kurmaya çalışıyor ama her şeyden önce cevaplar arıyorlardı. Kim suçluydu? Yangın bir kader miydi? Yoksa bir ihanetti mi? İmparator Nero halkın öfkesinin büyüdüğünü hissetti. İmparatorlukta kol gezen söylentiler artık fısıltıyla değil, yüksek sesle dile getiriliyordu. Nero Roma'yı kendi elleriyle yaktı diyenlerin sayısı her geçen gün artıyordu. Nero kendi iktidarını korumak için bir günah keçisi bulmak zorundaydı. Ve böylece gözler toplumun en savunmasız grubuna, henüz yeni yeni filizlenen Hristiyan cemaatine çevrildi. Roma'da Hristiyanlar hala gizli ibadetler yapan küçük bir topluluktu. Onların tanrısal olmayan İsa'ya tapmaları, tanrılarla dolu Roma kültürüne karşı bir başkaldırı gibi görülüyordu. Nero bu farklılığı fırsat bildi. Hristiyanların yangını çıkardığını iddia etti ve böylece büyük bir zulüm dalgası başladı. Peki gerçekten bir avuç korkmuş, gizlenen insan dev bir şehri ateşe verebilir miydi? Yoksa Roma'nın öfkesinin dindirilmesi için günah keçisi ilan edilmeleri mi gerekiyordu? Tacitus'un aktardığına göre Hristiyanlar vahşi gösteriler için arenalara çıkarıldı. Bazıları hayvan derileriyle kaplanıp köpeklere parçalatıldı. Bazıları yakılarak gece şenliklerinde meşale olarak kullanıldı. Roma halkı bir süre için intikam ateşiyle bu zulmü alkışladı. Ancak zamanla vicdanlar sızlamaya başladı. Masumların feryatları, yangının külleri arasından yükselen sessiz bir haykırış gibiydi. Bazen bir felaketin ardından adalet duygusu da mı yanar? Roma'nın yeniden inşası için Nero büyük bir projeye girişti. Yeni Roma, eskiye kıyasla çok daha düzenli olacaktı. Geniş caddeler, açık meydanlar ve yangına dayanıklı taş yapılar. Ama elbette bu yeniden doğuşun tam merkezinde Nero'nun ihtişamı yer alacaktı. Domus Aurea, Altın Saray. Bu saray sadece bir ikametgah değil, bir güç gösterisiydi. Devasa avlular, fresklerle süslenmiş odalar, altın varaklarla bezeli tavanlar, yapay göller, egzotik hayvanlar için kurulmuş parklar. Sormak gerek, bir liderin şanı mı daha önemlidir, yoksa halkının yaraları mı? Halk Nero'nun Altın Sarayı'nın ihtişamı karşısında öfkelendi. Evsiz kalan on binlerce insan kentin dışına taşınmışken Nero'nun sarayında altınlar, mücevherler ve ihtişam parlıyordu. İşte bu yüzden Nero'ya duyulan nefret her geçen gün daha da büyüdü. Nero'nun Roma'daki konumu sarsıldıkça imparatorluğun diğer bölgelerinde de huzursuzluk başladı. Özellikle senato içinde Nero'ya karşı gizli bir muhalefet oluştu. Komplolar, suikast planları fısıldanıyordu.
Ama Nero bir süre daha iktidarını korumayı başardı. Çünkü Roma'nın tarihinde liderlerin tahtta kalabilmesi için halkı değil, ordunun sadakatini kazanması gerekiyordu. Beş ordular Nero'nun cömertliğinden memnundu. Ancak her imparator için zaman dolmak üzereydi. Roma'nın yeniden inşa süreci yıllar sürdü. Ancak hiçbir zaman yangından önceki Roma gibi olmadı. Yangın sadece binaları değil, halkın umutlarını, inançlarını ve aidiyet duygusunu da yakıp kül etmişti. Roma bir kez daha ayağa kalktı ama artık eskisi gibi masum değildi. İşte tam burada durup düşünmeliyiz. Bir şehir yeniden inşa edilebilir. Peki ya bir halkın kaybettiği ruhu? Onu da inşa etmek mümkün müdür? Yangının ardında bıraktığı bir diğer miras ise tarih boyunca imparatorlara duyulan kuşkulu bakış oldu. Artık Roma halkı biliyordu. Bir lider kendi ihtişamı uğruna bir kenti ateşe verebilirdi. Nero yangından sadece birkaç yıl sonra, milattan sonra 68 yılında isyanlarla karşı karşıya kaldı. Senato onu halk düşmanı ilan etti. İmparator kaçmaya çalıştı, sadık birkaç hizmetkarıyla gizlendi. Ancak sonunda Roma askerleri onu yakalamak üzere geldiğinde Nero son bir cesaret göstererek kendi hayatına son verdi. Son sözleri tarihe kazındı. Ne büyük bir sanatçı dünyadan gidiyor. Burada bir başka soru beliriyor. Sanat mı önemliydi, insanlık mı? Nero'nun ölümü Roma'yı kaosa sürükledi. Dört imparatorun birbiri ardına tahta çıktığı o ünlü dört imparator yılı yaşandı. Roma İmparatorluğu yangından sonra sadece binalarını değil, yönetim sistemini de kaybetmiş gibiydi. Peki bir uygarlık ne zaman gerçekten çöker? Binaları yıkıldığında mı yoksa adalet duygusunu kaybettiğinde mi? Büyük Roma yangını ardında pek çok soru, pek çok ders bıraktı. Yangının gerçek faili hiçbir zaman kesin olarak bulunamadı. Nero suçlu muydu? Belki evet, belki hayır. Ama bildiğimiz bir şey var. Tarih sadece kazananları değil, kurbanları da hatırlar. Ve Büyük Roma yangınının külleri arasından yükselen hikayeler hala bize o geceyi fısıldamaya devam ediyor. Yangının ardından Roma'nın yalnızca fiziksel yapısı değişmedi. Kültürel ve sosyal dokusu da büyük bir dönüşüm geçirdi. Artık insanlar birbirlerine daha az güveniyor. Dedikodular ve suçlamalar havada uçuşuyordu. Gizli muhbirler komşularını ihbar etmek için sokaklarda kol geziyordu. Nero yangın sonrası çıkardığı yeni yasalarla yönetimini daha da sertleştirmişti. Öyleyse sormak gerek, bir lider halkını korumak için mi baskı kurar yoksa kendi korkusunu gizlemek için mi? Büyük Roma yangını yalnızca Roma'nın değil, Hristiyanlık tarihinin de seyrini değiştirdi. İlk defa Hristiyanlar sistematik bir zulümle karşı karşıya kalmıştı. Bu durum onları daha da kenetledi, inançlarını daha da güçlendirdi. Roma'nın yangınından Hristiyanlık daha dirençli bir topluluk olarak çıktı. Ve yıllar sonra tam da bu güçlenen inanç Roma İmparatorluğu'nun resmi dini haline gelecekti.
İşte tarihin cilvesi. Bugün yok edilmeye çalışılanlar yarının hakimleri olabilir mi? Öte yandan büyük yangının ardında Roma'nın şehir planlamasında devrim niteliğinde değişiklikler yapıldı. Yeni düzenlemelerle sokaklar genişletildi, su kemerleri ve kanalizasyon sistemleri geliştirildi. Artık evler yangına daha dayanıklı malzemelerden inşa edilecekti. İşte bu yangın istemeden de olsa Roma'yı daha modern bir kent haline getirmişti. Yani bir yıkım bazen bir yeniden doğuşun başlangıcı olabilir mi? Bütün bunlar olurken Roma halkının hafızasında unutulmaz bir iz kaldı. Çünkü Büyük Roma yangını yalnızca taşları değil, güveni de eritmişti. İnsanlar bir daha asla eskisi gibi olamadı. İmparatorlarına körü körüne itaat eden Roma halkı artık şüphe etmeyi öğrenmişti. Bir uygarlıkta şüphe tohumları bir kere ekildiğinde onu söküp atmak mümkün müdür? Büyük Roma yangını aynı zamanda tarihi yazanların ne kadar önemli olduğunu da gösterdi. Bugün elimizde olan bilgilerin çoğu Tacitus, Suetonius ve Cassius Dio gibi tarihçilerin kaleminden geliyor. Ancak onlar da kendi zamanlarının insanlarıydı ve yazdıkları her şey kendi ön yargılarından, siyasi görüşlerinden etkilenmişti. O zaman şöyle soralım, tarih dediğimiz şey gerçekten objektif midir yoksa birilerinin hikayeyi anlatış şekli midir? Yangının ardından Nero, itibarını kurtarmak için sanat gösterilerine daha da ağırlık verdi. Yunanistan'a büyük bir turne düzenledi. Orada şarkılar söyledi, lir çaldı, yarışmalara katıldı. İmparator sanatçı kimliğini halkına göstermek istiyordu. Ancak Roma'daki yangın görüntüleri onun tüm gösterilerinin arkasında gizli bir kibri fısıldıyordu. Peki bir lider yetenekli olsa da halkına zarar verirse hala alkışlanmayı hak eder mi? MS 68 yılında İspanya'daki bir vali olan Galba, Nero'ya karşı isyan bayrağını açtı. Bu isyan, Nero'nun sonunu getiren kıvılcım oldu. Senato'da Galba'nın yanında saf tuttu. Nero yalnız kaldı. En sadık adamları bile onu terk etti. Ve son anlarında Nero bir köleye dönüp şöyle fısıldadı: "Hayatım nasıl da sona eriyor, bu kadar güzellik içinde." İşte insanoğlunun trajedisi burada gizli değil mi? Hayat, güzelliklerin içinde bile acı bir sonla bitebilir mi? Nero'nun ölümünden sonra Roma bir süre kargaşaya sürüklendi. Dört imparatorun tahta çıktığı kaotik bir yıl yaşandı. Galba, Otho, Vitellius ve sonunda Vespasian. Vespasian'ın gelişiyle birlikte Roma yeniden bir istikrar sürecine girdi. Ancak Büyük Roma yangınının bıraktığı izler hala tazeydi. Yeni yapılan binalar, yeni çıkarılan yasalar, yeni düzenlemeler, hepsi bir yıkımın küllerinden doğmuştu. Tarih bize şunu öğretir: Bazen en kalıcı eserler, en büyük felaketlerin ardından doğar.
Bugün Roma'ya gittiğimizde Colosseum'un, Palatin Tepesi'nin, geniş forumların büyüsüne kapılırız. Ama unutmamak gerekir. Bu büyünün ardında bir zamanlar kavrulmuş duvarlar, kaybolmuş hayatlar ve unutulmuş çığlıklar yatıyor. Ve her adımda bir soru yankılanır. Bütün bu ihtişam hangi bedellerin üzerine inşa edildi? Büyük Roma yangını sadece Roma'nın hikayesi değil, tüm insanlığın hikayesidir. Çünkü ateş yalnızca binaları değil, hayalleri de yakabilir. Ve küllerden doğan yeni bir dünyanın temelleri bazen gözyaşlarıyla sulanır. Büyük Roma yangınının ardından geçen yıllarda Roma halkı eski sadeliğini kaybetti. Artık herkes daha kuşkulu, daha temkinliydi. Sokaklarda, meydanlarda, evlerin avlularında yangının yankıları hala hissediliyordu. Yangın yalnızca bir felaket değil, bir hafıza olmuştu. Peki bir halkın kolektif hafızası kaderini şekillendirebilir mi? İşte Roma için bu hafıza bir dönemin sonu ve başka bir çağın başlangıcı oldu. Eskiden tanrılar için kurbanlar sunulan meydanlar şimdi siyasi oyunların sahnesi haline geldi. Senato, halkın desteğini kazanmak için sürekli yeni düzenlemeler yapmak zorunda kaldı. Ancak hiçbir yasa bir kere yanan güven duygusunu geri getiremiyordu. Roma'da yangın sonrası yapılan şehir planlaması, geleceğin metropollerine ilham verecek kadar gelişmişti. Caddeler daha geniş tutuldu, binalar arasında daha fazla boşluk bırakıldı. Çünkü insanlar artık bir şeyin farkındaydı. Felaket, ihmalkarlıktan doğar. Burada bir soru daha beliriyor. İnsanoğlu acı tecrübelerden gerçekten ders alır mı, yoksa aynı hataları başka bir zamanda tekrarlar mı? İmparator Vespasian döneminde Colosseum'un inşasına başlandı. Bu devasa arena Nero'nun Altın Sarayı'nın üzerine inşa edildi. Yani Roma halkı bir zamanlar imparatorun kendi ihtişamı için ayırdığı toprakları şimdi kendi eğlencesi için kullanıyordu. Bu da bize şunu gösteriyor. Halkın öfkesini dindirmek için en etkili yöntemlerden biri ona yeni bir görsel şölen sunmaktı. Acaba bugünün toplumlarında da geçmişin izlerini silmek için yeni sahneler mi kuruluyor? Vespasian ve ardılları yangının yaralarını sarmaya çalıştı. Ama Roma'nın kimyası değişmişti. Daha pragmatik, daha çıkarcı bir toplum doğuyordu. İdealist fikirler yerini kısa vadeli menfaatlere bırakmıştı. Tarih boyunca pek çok uygarlık büyük bir felaketin ardından benzer bir değişim yaşadı. Tıpkı Atina'nın Peloponnes Savaşları sonrasında ahlaki çöküşe sürüklenmesi gibi. Tıpkı Bizans'ın, Justinianus'un büyük veba salgını sonrası eski gücünü kaybetmesi gibi. O zaman sormak gerek, bir medeniyetin çöküşü binaların yıkılmasıyla mı başlar yoksa değerlerin tükenmesiyle mi? Roma'nın ateşle sınavı sadece fiziksel bir yıkım değil, ruhsal bir sınavdı. Ve bu sınavda pek çok insan kayboldu. İsimlerini bile bilmediğimiz yüzlerce, binlerce insan, yanan evlerde, çöken duvarların altında kalanlar, bugün onları kim hatırlıyor?
Tacitus gibi tarihçiler Nero'nun despotizmini ve zulmünü anlatırken sıradan Roma halkının acılarını yalnızca birer dipnot olarak geçtiler. Oysa gerçek hikaye orada sıradan insanların çığlıklarında gizliydi. Tarih dediğimiz şey sessizlerin fısıltılarını ne kadar duyurabiliyor? Nero'nun ölümünden sonra bile yangının siyasi etkileri sürmeye devam etti. Yeni imparatorlar halkın gözünde Nero gibi görünmemek için daha dikkatli davrandılar. Yangın bir anlamda bir dönemin liderlik anlayışını da değiştirmişti. Artık liderler hem halkın hem de ordunun nabzını daha iyi tutmak zorundaydı. Çünkü herkes biliyordu. Eğer halk sokaklara dökülürse en büyük saraylar bile bir gecede küle dönebilirdi. Ve Roma yeniden doğdu. Ama bu kez daha temkinli, daha hesapçı, daha sert bir Roma. Büyük Roma yangınının etkileri yalnızca birkaç yıl değil, yüzyıllar boyunca hissedildi. Roma halkı artık felaketlerin yalnızca doğal olaylar olmadığını, siyasi sonuçlar doğurabileceğini öğrenmişti. Bu farkındalık imparatorları daha temkinli, halkı ise daha talepkar hale getirdi. Peki bir halk yöneticilerinden hesap sorabildiğinde gerçek anlamda özgür sayılır mı? Yangının ardından Roma'da yeni bir güç yükselmeye başladı. Hristiyanlar. Başta Nero olmak üzere birçok imparator, Hristiyanları suçlayarak hem günah keçisi yarattı hem de kendi otoritelerini pekiştirdi. Ancak bu baskılar Hristiyanlık inancını zayıflatmadı, aksine güçlendirdi. Çünkü zulüm gören her inanç köklerini daha derine salar. Acaba tarihte her büyük fikir acıdan mı beslenir? Hristiyanlar Roma toplumunun alt tabakalarında hızla yayıldı. Köleler, yoksullar, dışlanmışlar hepsi yeni bir umut, yeni bir adalet vaadi arıyordu. Ve Hristiyanlık tam da bunu sunuyordu. Roma İmparatorluğu kendi elleriyle büyüttüğü bir dalganın altında kalacağını henüz bilmiyordu. Zamanla yangın sonrası başlayan Hristiyanlara yönelik zulüm bir kahramanlık anlatısına dönüştü. Şehitler halk arasında ilham kaynağı haline geldi ve MS 313 yılında İmparator Konstantin Hristiyanlığı serbest bırakarak tarihin akışını değiştirdi. Düşman olarak görülüp yok edilmek istenen bir inanç nasıl oldu da Roma'nın ruhuna hükmetti? Sanatta ve edebiyatta da Büyük Roma yangınının izleri uzun süre canlı kaldı. Tacitus, yangını betimlerken yalnızca alevlerin yıkımını değil, insan ruhunun da nasıl harap olduğunu gözler önüne serdi. Daha sonraki yüzyıllarda Dante'nin İlahi Komedyası'nda yanan şehir sahneleriyle Roma yangınının hayaleti tekrar canlandı. Rönesans ressamları alevler içinde Roma'yı tasvir ederek geçmişin trajedisini geleceğe taşıdılar. Sanat tarihin sessiz çığlığını duyurmanın en güçlü yolu olabilir mi?
Yangının ardından şehircilik anlayışı da değişti. Dar sokaklar, kontrolsüz yapılanmalar artık bir güvenlik tehdidi olarak görülüyordu. Yangına dayanıklı taş yapılar teşvik edildi. Bu yeni şehircilik anlayışı daha sonra Avrupa'nın diğer büyük şehirlerinde de örnek alındı. Paris'in geniş bulvarları, Londra'nın yangından sonra yapılan planlamaları hepsi bir bakıma Roma'nın acı tecrübesinden ilham almıştı. Büyük felaketler insanları daha akıllı yapar mı, yoksa sadece yeni felaketlerin zeminini mi hazırlar? Tüm bunların ötesinde Büyük Roma yangını bize şunu da öğretti. Güç sorumlulukla birleşmediği zaman en sağlam temeller bile bir gecede çöker. Bugün dünyada yükselen şehirlerin, görkemli sarayların, devasa projelerin ardında acaba kaç unutulmuş felaketin sessiz yankıları yatıyor? Ve işte bu yüzden Roma'nın külleri arasında dolaşırken bir şey daha fısıldanır insanın kulağına. Hiçbir uygarlık sonsuz değildir. Büyük Roma yangını bir dönemin kapanışını simgeliyor. Roma, görkemli bir imparatorluktu ama yangın ne kadar büyük ve güçlü olursa olsun her medeniyetin sonlu olduğunu hatırlatan bir felaketti. Yangın sadece taşları, binaları, duvarları değil, insanların içindeki güveni, huzuru, belki de o dönemin idealizmini yok etti. Ancak bir şey vardı ki hiçbir yangın onu silemedi. Roma'nın direnci, Roma halkının hayatta kalma güdüsü. Ve işte en önemli soru, bir medeniyetin gerçek gücü ne kadar büyük binalar inşa ettiğiyle mi ölçülür? Yoksa o medeniyetin halkının ruhunun ne kadar direncini koruyabildiğiyle mi? Yangın sonrasında Roma'nın ruhunda bir değişim vardı. Yeni yapılar, yeni yasalar, yeni inançlar doğdu. Ancak geçmişin gölgeleri her zaman Roma'yı takip etti. Hristiyanlığın yükselmesi bir anlamda Roma'nın içsel bir dönüşüm geçirdiğinin de göstergesiydi. Nero'dan sonra Roma belki de ilk defa daha derin bir manevi arayışın içine girdi. İmparatorlar değişti, toplum şekillendi ama yangının küllerinden doğan yeni Roma artık sadece fiziksel değil, ruhsal bir yeniden doğuş sürecindeydi. O zaman şunu soralım. Felaketler gerçekten bir halkın içindeki gücü ortaya çıkarır mı? Yoksa sadece onu yok etmek için mi gelir? Roma'nın karşılaştığı bu büyük felaket elbette bir anlamda sona erdi. Ancak tarih her büyük yangının arkasında yanan bir şeyler bıraktığını unutmaz. Roma'nın toprakları tekrar yeşerdi ama o topraklar her zaman ateşin bıraktığı izleri taşıdı. Bugün Roma'da yürüdüğümüzde o büyülü şehirdeki her taş, her sokak, her harabe bize geçmişin ağırlığını hissettirir. Ve her adımda bir zamanlar bu topraklarda insanların ateşe karşı verdiği mücadeleyi, korku ve umudu hatırlarız.
Peki bugünün dünyasında bizler de kendi yangınlarımızla yüzleşiyor muyuz? Yoksa tarihin kaybolan seslerini dinlemeden bir hata daha mı yapıyoruz? Sonuç olarak Büyük Roma yangını sadece bir felaketin öyküsü değil, insanın dayanıklılığının ve yeniden doğuşunun simgesidir. Roma halkı bir kez daha kanıtladı ki her yıkımın ardında yeni bir başlangıç vardır. Ancak başlangıç sadece küllerin üzerinde değil, insanların zihinlerinde de atılmalıdır. Tarihin her felaketi insanlara hem bir uyarı hem de bir ders verir. Roma'nın küllerinden doğan yeni çağ, bir medeniyetin yeniden şekillenmesinin, insanın içsel gücünü ve azmini keşfetmesinin yoludur. Roma'nın ateşle sınavı sadece bir şehrin değil, tüm insanlık tarihinin yeniden şekillenmesinin simgesiydi. Bir medeniyetin yükselmesi ve çöküşü sadece taşlardan ya da yasalarla değil, o medeniyetin halkının içindeki direncin gücüyle de ölçülür. Bu videoda Roma'nın yıkılışından yeniden doğuşuna kadar olan yolculuğu izledik. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda yeni bir tarihsel yolculukta görüşmek üzere. Hoşça kalın ve unutmayın, geçmişi anlamadan geleceği şekillendiremeyiz.